Evet çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Kırmızı kalemler, kurşun kalemler, silgiler, boyalar hazır mı? Harika, o zaman derse başlayabiliriz. Evet çocuklar. Bugün sağlığımızı korumak için neler yapmamız gerektiğini konuşacağız. Sağlığımız çok önemli çocuklar. Ancak hasta olduğumuzda sağlığımızın ne kadar önemli olduğunu anlayabiliyoruz, değil mi? Bir an önce iyileşmek, arkadaşlarımızla oyun oynamak istiyoruz. Bu yüzden sağlığımızı kaybetmemek için, hasta olmamak için neler yapmamız gerektiğini birazcık konuşalım. Şimdi birinci madde. Sağlığımızı korumamız için neler yapmalıyız? Birinci madde. Şimdi çocuklar, siz benim yazdığım gibi yazıp yanına böyle resimler çizebilirsiniz daha iyi anlamak için. Ben çocuklar daha iyi anlamanız için resimler çiziyorum. Siz de daha iyi aklınızda kalsın diye yazdıktan sonra bir de görsellerle, yani yaptığınız, kendi yaptığınız resimlerle bunu desteklerseniz aklınızda daha iyi kalır çocuklar. Ben çizdim ama e, benden daha güzel çizeceğinizi düşünüyorum. Çok güzel resim yapıyorsunuz, ben biliyorum. O yüzden yanına resmini de yaparsanız böylece hem çok eğlenceli olur, hem resim yapmış olursunuz, hem yazı yazmaktan sıkılmamış olursunuz. Şimdi birinci madde, meyve ve sebzeleri mutlaka yıkamalıyız. Eğer meyve ve sebze yiyeceksek ne yapıyoruz? İlk önce onları sudan geçiriyoruz ve öyle yiyoruz. Çünkü üzerine toz, bakteri, mikrop bulaşmış olabilir, toz inmiş olabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Bol suyla yıkayıp ondan sonra yiyoruz. Sonra çocuklar spor yapmalıyız. Yani düzenli spor yapmamız gerekiyor. Spor yapmak aslında çocuklar çok zor bir şey değil. Elimizi yukarı aşağıya kaldırarak, ayağımızı e, yukarı kaldırıp sonra diğer ayağımızı kaldırarak ne yapabiliriz? Çok basit spor yapabiliriz. Siz de evde yapabilirsiniz. Şu an dışarı çıkamıyorsunuz ama evde basit hareketler yapabilirsiniz. Mesela ellerinizi e, yukarı kaldırıp aşağı indirmek. Ayağın, bir ayağınızı yukarı kaldırıp aşağı indirmek. Sonra diğer ayağınızı yukarı kaldırıp aşağı indirmek. Hem enerjinizi atmanıza yardımcı olur hem de daha sağlıklı olmanızı sağlar çocuklar. Üçüncü madde. Dişlerimizi düzenli fırçalamalıyız. Evet çocuklar, dişlerimizi sabah ve akşam düzenli fırçalamak çok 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 önemli. Çünkü çocuklar yediğimiz yemekler e, mutlaka dişlerimizde az da olsa artıklar bırakıyor. O artıklar da E, o artıkların içinde bulunan küçük küçük bakteriler ve mikroplar da ne yapıyor? Dişlerimize saldırmaya başlıyor ve onları çürütmeye başlıyor. O mikropları ve bakterileri en aza indirmek için ne yapıyoruz? Dişlerimizi fırçalıyoruz ve böylece dişlerimiz e, çürümüyor çocuklar. E, sabah e, yemek yedikten sonra, akşam uyumadan önce bir kez fırçalamanız yeterli çocuklar. E, böyle düzenli dişlerinizi fırçalarsanız böylece dişlerinizde kararma, çürüme olmamış olur. Tabii ki siz dişlerimi fırçalıyorum diye çok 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 çikolata yiyip e, dişlerinizi sürekli şekere maruz bırakırsanız ne olur? Çok fırça, fırçalasanız bile yine de dişleriniz çürür çocuklar. O yüzden dişlerinizi fırçalarken, yani dişlerinizi düzenli fırçalarken yine de çikolata yemeye, çok yememeye dikkat etmeniz gerekiyor. Dördüncü madde, aşı olmalıyız çocuklar. Biz çocuklar hatırlıyorsunuz, e, sağlık ocağından hemşireler gelip aşı yapmıştı size. E, aşı çocuklar önemli çünkü bizi bazı mikroplara karşı aşı koruyor çocuklar. Aşı, neden aşı oluyoruz? E, aşıdaki e, bazı maddeler bizim vücudumuza bu mikrobu tanıtıyor. Diyor ki hmm, bak diyor, bu mikrop gelince böyle böyle savaşacaksın diye vücudumuza söylüyor. Sonra o mikrop geldiğinde ne yapıyor? Vücudumuz nasıl savaşacağını, onu nasıl yeneceğini bildiği için bizi hasta etmiyor o mikrop artık. Evet çocuklar, yemekten önce ve sonra ellerimizi yıkamalıyız. Zaten bir önceki derste söylemiştim. Yemekten önce elimizi yıkamak ve yemekten sonra elimizi yıkamak çok çok önemli. Ne yapıyor? Oradaki mikropları e, su ve sabun temizliyor. Altı. Hasta olduğumuzda mutlaka doktora gitmeliyiz çocuklar. Ee, hasta olduğumuzda doktora gitmek, onun verdiği ilaçları kullanmak önemli çocuklar. Eğer e, hasta olduğunuzda doktora gitmezseniz ne olur? Hastalığınız ilerleyebilir ve daha kötü olabilirsiniz. Doktora gittiğinizde doktorun verdiği ilaçları mutlaka kullanmanız gerekiyor. Ama doktor vermeden hiçbir ilacı kullanmamak gerekiyor. Siz bunları artık biliyorsunuz. Evet çocuklar, şimdi yine aynı şekilde bu verdiğim maddeleri defterinize yazıyorsunuz. Yanına resimlerinizi de, resimlerini de çizebilirseniz çok çok daha iyi olur.
Ee, eğer e, buradan yazmak istiyorsanız videoyu durdurup yazıyorsunuz. Eğer toplu halde yazmak istiyorsanız en son WhatsApp grubuna attığım resimden alabilirsiniz. Ee, oradan bakıp yazabilirsiniz. Ama mutlaka yazın çünkü duyduğunuz şeyleri yazmak e, aklınızda daha uzun süre kalmasını sağlar. Hele bir de resmini çizerseniz böylece aklınızdan hiç çıkmaz çocuklar. O yüzden yazmak e, önemli çocuklar. Yazmayı bırakmıyoruz. Aynı şekilde okumayı da. E, bu kadar söyleyeceklerim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer video uzun, e, hızlı geçtiğimi düşündüğün, videoda hızlı geçtiğimi düşündüğünüz yerler varsa ne yapıyorsunuz? Geri sarıp tekrar tekrar izliyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.